Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sevgili kovalar, <clears throat> hanımlar, beyler, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bakalım yıldıznamenizde neler var. Şöyle bir kova burcu bayanlarından başlayalım. Bu arada kanalıma ufak ufak yorumlar atarsanız fevkaladenin fevkinde olur. İlk kez rastlayanlar ise abone olup zil sesini tüm yaptığınızda benim bütün videolarım sizlerle beraber olacaktır. Ee, kanalımı, beni kurulduğundan itibaren destekleyen, yalnız bırakmayan YouTube aileme sonsuz sevgiler, şükranlar diyelim. Sizleri de destekleyenleriniz bol olsun sevgili kovalar, hanımlar. Bakalım ee, Kova burcu hanımlarından sonra da Kova burcu beyleri neler bekliyor? Şöyle bir bakacağız. Yani bu yıldızname olarak yani neler var, neler olup bitecek gibi gibi. <clears throat> Evet, <clears throat> başlayalım. yirmi bir Ocak ile on dokuz Şubat tarihleri arasında doğan kadınların burcu <clears throat> Kova, <clears throat> yıldızı Zühal, tabiatı ateştir. Ee, bu tarihler arasında doğan kadınlar esmer, kuru tenli, orta boylu ve geniş göğüslüdürler. Ağızları küçük, ufacık, ağır yürürler, yürüyüşleri zariftir. Aynı zamanda çekingendirler. Omuzları yüksek ve geniş kalçaları dolgundur. Kemikleri iridir. Sesleri boğuk, gözleri dumanlı, kirpikleri karışık. Saçları siyah, donuk ve kalındır diyor. Bu burçta doğan kadınlar ferasetli ve akıllıdırlar. Ağır ve ciddi davranışlıdırlar. Sabırlı ve ketum olup efkar ve hissiyatlarını saklarlar. İyilik yapmayı da severler. Azimli ve sebatkardırlar. Tedbir ve kıyaset sahibidirler. Ekabir indinde muhteremdirler. Hakkaniyeti de severler. Mütevazi, alçak gönüllü ve iddiasızdırlar. Uzun vadeli planlar yaparlar ve fakat imkansızlığı tanımazlar. Her giriştikleri işte para kazanabilirler. yirmi bir Ocak ile otuz Ocak tarihleri arasında doğan kadınların asıl yıldızları olan Zühal, Zühre yıldızına bakar vaziyettedir. Bu vasıfta doğan kadınların vücutları semiz, biraz zayıftır. Yani orta halli. Kırmızıya çalar, beyaz tenli, iri kemikli, orta boylu, samur saçlı, Ee, siyah gözlü ve yuvarlak çehrelidirler. Erkekler indinde talihleri yaverdir. Güzel koku, süs ve ziyneti, zevk ve sefayı severler. Ee, latife ve şakadan hoşlanırlar. Şakalaşmayı severler. Bir halde sebat etmezler. Dostluk ve düşmanlıkları da uzun, çok fazla uzun sürmez. Ee, İzzet-i nefis sahibidirler. Çok mal sahibi olurlar. Erkeklerle de eşit olmak isterler. Haksızlığa gelemezler. Bu vasıfta doğan kadınlar diş, bacak, romatizma, kramp, damla ve kan dolaşımı hastalıklarına istidatlıdırlar. Ee, menekşe ve çam göbeği mavi rengi elbiseler giyip zümrüt veya yeşim taşlı yüzük takarlarsa mizaçlarıyla tam bir ahenk içerisinde olurlar. Bu vasıfta doğan kadınlar memure, şarkıcı, şair, artist, ressam, sanatkar, doktor, böyle ruh doktoru, psikiyatri, yazar ve güzel koku imalatçısı olabilirler. Ayrıca bunlara benzer mesleklerle, mesleklerle de e, ilgilenirlerse çok büyük başarılar sağlarlar. Dallarıyla, alanlarıyla. Ancak bu vasıfta doğan kadınların seçtikleri işte sebat etmeyi öğrenmeleri gerekir. Bazen daldan dala konma gibi e, durumları olabilir. İkinci vasıf, otuz bir Ocak ile dokuz Şubat tarihleri arasında doğan kadınların asıl yıldızları olan Zühal Utarit'e bakar vaziyettedir. Bu vasıfta doğan kadınlar esmer veya buğday tenli, orta boylu, biraz semizce, çehreleri yuvarlak, sık ve gür kaş, kaşlı, siyah göz ve saçlı, mütenasip endamlıdırlar. Bu vasıfta doğan kadınlar hari, hazika, lebibe, çalışkan, sanatkar ve muhtelif işlerle bilgilidirler. İtibarları çoktur. Zevk, sefa, sohbet ve içkiye meyilli olabilirler. Genç erkekler tarafından çok sevilirler. Aynı zamanda iyilik etmeyi severler. Sadık ve vefa, e, fedakardırlar, vefakardırlar. Dünya işlerine e, çok önem verirler. Çalışkan oldukları için de başladıkları işi bitirmeden bırakmazlar.
Ee, bazen sevdiklerini ihmal edebilirler bu suretten. Sıhhatleri umumiyetle iyidir. Fakat mide hastalıkları ve romatizma hastalıklarına istidatlıdırlar. Bu vasıfta doğan kadınlara mavi veya siyah renkli elbiseler giyip akik yakut taşlı yüzük takarlarsa mizaçlarıyla tam bir ahenk içerisinde olurlar. Bu vasıfta doğan kadınlar öğretmen, memur, yazar, muhasebeci, kitapçı, müneccim. Müneccim diyor bakın, altıncı hissiniz kuvvetli. Sizi medyumlar sizi. Ee, müneccim veya ilim sahasında çalışan birer kişi olurlar. Ancak başladıkları işte gene söylüyor, sebat etmeleri, daldan dala konmamaları gerekmektedir. Üçüncü vasıf, on ila on dokuz Şubat tarihleri arasında doğan kadınların asıl yıldızları olan Zühal, Ay'a bakar vaziyettedir. Bu vasıfta doğan kadınlar pek saf, beyaz tenli, siyah saçlı, güzel yüzlü, kalınca dudaklı, geniş göğüslü, latif gerdanlı ve orta boyludurlar. Gözlerinin beyazı siyahından daha çoktur. Bu vasıfta doğan kadınlar şehvetperest, tembel ve unutkan olma ihtimalleri vardır. Aynı zamanda hilekarlığa da meyil olup müteharriktirler. Yüzleri güleç olduğu için herkes tarafından ziyadesiyle sevilirler. Bu vasıfta doğan kadınlar başkalarına yardım ederler fakat karşılığında da takdir edilmek isterler. Seyahat etmeyi severler. Bu vasıfta doğan kadınların sıhhatleri umumiyetle iyidir fakat sinir hastalıklarına, sinir krizlerine ve melankoliye istidatlıdırlar. Mavi, beyaz, açık yeşil ve açık sarı renkli elbiseler giyip opal veya zafir taşlı yüzük takarlar ise mizaçlarıyla tam bir ahenk, uyum içerisinde olurlar. Bu vasıfta doğan kadınlar insanların faydalanabileceği her türlü mesleği seçebilirler. Doktor, tüccar ve imalatçı ve müneccim olabilirler. Seçtikleri işte muvaffak olmak isterlerse kendilerini melankoliye kaptırmamaları gerekir. İşlerine kendilerini verdikleri takdirde biiznillahü teala her işte muvaffak olurlar. Gelelim genel anlamda Kova burcu bir, iki, üçüncü vasıf Kova burcu bayanları. Tali burca göre sıralanan hanelerin vasıfları. bir. Hayat ve maişetiniz.
Bakalım ne diyor? Burcu Kova, yıldızı Zühal'dir. Bu burçta doğan kadınların hayatları iyi geçer. Refah ve saadet içinde yaşarlar. Niyetleri saf ve kalpleri paktır. Ahir ömürlerinde bolluk ve saadete erişirler. İtibarlı ve şöhretli olurlar. Şöhret sahibi olurlar. Gülmeyi ve eğlenmeyi severler. Elleri açıktır. Misafire ikramı çok severler. Kimsenin hakkını yemezler ve emanete de hıyanet asla etmezler. Yaşlandıkça halleri daha da iyi olur. iki. Mal ve ticaret haneniz. Burcu Balık, yıldızı Müşteridir. Bu burçta doğanların otuz yaşına gelinceye kadar kendilerine yetecek kadar malları olur. Sonra halleri daha da iyileşir. Alışverişte talihlidirler. Bir günde zengin, bir günde fakir olabilirler. Fakat meslekleri yüzünden hiç kimseye muhtaç olmazlar. Kardeşleriniz, Burcu Koç, yıldızı Merih'tir. Bu burçta doğanların ekseri kardeşleri erkektir. Onlarla geçinemezler. Bir mal yüzünden, bir mülk yüzünden, bir miras meselesi yüzünden aralarında niza çıkması muhtemeldir. Kardeşleri onlara haset ederler. Kardeşlerinden pek hayır görmezler. Şöyle bir göstereyim de sonra uydurup uydurup anlatıyor demeyin. Ana ve baba münasebetleri. Burcu Boğa, yıldızı Zühre'dir. Bu burçta doğanlar çocukken ana ve babaları tarafından çok sevilirler. Büyüdükleri zaman ana ve babalarına muti ve hayırlı olacaklarından daima onların hayır dualarını kazanırlar. Doğdukları anda yıldızları Zühre'ye bakar vaziyette ise annesi, Utarit'e bakar vaziyette ise babası önce vefat eder. Onlardan yiyeceği mirastan hayır görmez. Evlatlarınız, Burcu İkizler, yıldızı Utarit'tir. Bu burçta doğanların ekseri evlatları erkek olursa da onlardan pek hayır görmezler. Çocuklarından sadece biri hayırkar ve muti olur ve bu evlatları yüzünden rahata ererler. Doğdukları anda yıldızları Utarit'e bakar vaziyette ise ilk çocukları erkek olur. Hasılı beş çocuk olma ihtimali vardır. Fakat çoğu küçük yaşlarda rahatsızlanma ihtimali vardır diyor. altı. Hastalık ve illetleriniz. Burcu Yengeç, yıldızı Ay'dır. Bu burçta doğanlar kan deveranı, damla hastalığı, romatizma, kramp, mide ve kalp hastalıklarına istidatlıdırlar. Sık sık baş dönmesinden şikayet ederler. Midelerini mülayim tutmaları ve ekşi şey yemeleri e, iyi olur.
Sol kolundan kan aldırmalarında fayda vardır. Evlilik hayatı. Burcu Aslan yıldızı Güneş'tir. Bu burçta doğan kadınlar erkeklere karşı pek müsait olduklarından talipleri çoktur. Çok fazla talipleri olur. Başlarından bir veya üç nikah geçme ihtimali vardır. Eğer üç kere evlenecek olurlarsa ilk eşleri vefat eder. İkincisi de malını telef edeceğinden ayrılırlar. Üçüncü eşleri iyidir. Erkeklerin biri ona sihir yaparsa da biiznillahü teala kurtulurlar. Korku ve ölüm tehlikesi. Dur gene şurayı da. Burası evlilik. Üçüncü eşleriyle sonra korku ve ölüm tehlikesi. Burcu Başak yıldızı Utarit'tir. Bu burçta doğanlar senenin talihi bu burç ve yıldızda olduğu zaman mal veya kocaları hakkında korku vardır. Bu senelerde bir felakete uğramaları ihtimali oldukça fazladır. Bu burçta doğanlar için sekiz, on, on dört, yirmi, otuz üç ve kırk yaşlarında ölüm tehlikesi vardır. Bunları atlatırlarsa seksen üç yıl yaşarlar. Yolculuklarınız Burcu Terazi yıldızı Zühre'dir. Bu burçta doğanların en hayırlı yolculukları Cuma günü olu, Cuma günü erken saatlerde çıkılan güney veya batıya doğru olan deniz yolculuklarıdır. Çok seyahat ederler. Seyahatlerinde zahmet ve felakete uğrarsa da kurtulurlar. Ee, İzzet ve ikbaliniz. Burcu Akrep yıldızı Merih'tir. Bu burçta doğanlar herkesin yanında muhteremdirler. İzzeti nefis sahibidirler. Sözleri dinlenir. Nereye giderlerse gitsinler izzet ve ikram görürler. Büyük bir mevki sahibinden himaye e, görmekle yüksek bir mevkiye sahip olurlar. Dostlarına da yardım ederler ve bu yardımlarının faydasını görürler. on bir. Emel ve arzularınız. Burcu Yay yıldızı müşteridir. Burçta doğanlar çok şey düşünür ve çok şey isterler. Arzu, arzularının bir kısmına nail olurlar. Arzularında sebatkardırlar. Yaşları ilerledikçe kadir ve mertebeleri yükselir. Muratlarına, dileklerine ve hacetlerine kavuşurlar. Ee, düşman ve hasetçileriniz. Bu burçta doğanların erkek ve kadınlardan düşmanları o kadar çok olur ki, bilhassa da dost görünenlerden çok zarar görürler. Haklarında dedikodu yapılırsa da buna önem vermezler. Biiznillahü Teala düşmanlarına galip gelirler. Evet. Bu burçta doğan kadınlar dost, ahbap, ortak ve eş olarak burcu, koç, aslan, terazi, yay, kova, ikizler, tabiatı ateş olanları seçmelidirler eş olarak diyor. Ee, Burcu, boğa, başak ve oğlak gibi tabiatı toprak olanlardan sakınmaları fayda vardır. Hayırlı hayvanları erkek Pamuk, ipekli keten ve yün elbiseler mütenasiptir. Hayırlı hayvanlar erkek atlardır diyor. Pamuklu, ipekli, keten ve yün elbiseler münasiptir. Birazcık eski kitap olduğu için bazı yerleri silinik gibi. Bu burçta doğanların hayırlı madenleri kurşun ve gümüştür. Taşları da zümrüt ve akiktir. Yani akik taşlı e, diyor. Yüzük ya da artık her ne olursa takılarda. Yeni ay gördükleri zaman beyaz tenli bir erkeğin yüzüne bakacak olurlarsa o ay kendilerine mübarek olur diyor. Hayırlı günleri cumartesi, hayırsız günleri cumadır. Bütün felaketler cuma günü gelir ve o gün başlayan bir hastalığı ölümlerine sebep olabilir. Bu yüzden çok fazla dikkat etmeleri gerekmekte. O gün hastalanacak olurlarsa kesinlikle ihmal etmemeleri gerekmektedir. Bu burçta doğanlar kuru ve hararet verici şeyler yemekten, sık sık hamama gitmekten, mercimek, bakla ve nohut gibi şeyler yemekten sakınmalıdırlar. Bu burçta doğanlar hastalandıkları zaman turunç yaprağını dövüp pekmez veya şekerle karıştırıp sabah aç karnına içerlerse faydasını çok görürler. Yattıkları zaman başlarını güneye veya batıya koyup uyurlarsa daha rahat olurlar. Eğer gebe kalmazlarsa aşağıdaki tertibi kullanmalarında fayda vardır. Tertip şudur. Eşit miktarda kimyon, şuviz, beyaz karabiber ve yemen şapı <laughs> alınır. Tövbe yarabbim. Diyeceksiniz ki yemek tarifi mi veriyorsunuz? Allah'ım affet yarabbim. Bunlar güzelce dövüldükten sonra biraz bal ve yumurta akı ile sulandırılıp temiz bir tülbente çıkın yapılır. Hayızdan temizlendikten sonra rahim yoluna koyulup münasebette bulunurlarsa biiznillahü teala bebek sahibi olurlar. Bu burçta doğanlar diyor çocuk sahibi olamazlar ise bu tertibi uygulamalarında oldukça fayda vardır. Evet sevgili kovalar, beni buraya kadar dinlediğiniz için çok teşekkürler. Ufak da olsa desteğinizi ihmal etmez. Minik minik yorumlar atarak kanalı yükselmesine sebep olursanız fevkaladenin fevkinde olur. Gelelim boğa burcu, e, boğa dedim ya, kova burcu beylerine. Evet, yirmi bir Ocak on dokuz Şubat tarihleri arasında doğan erkeklerin burcu kova, yıldızı Zühal, tabiatı ateştir. Bu burçta doğan erkekler esmer ve kuru tenli, uzunca boylu ve kalın kemiklidirler.
Elmacık kemikleri iridir. Çoğu kere başlarını öne doğru eğerek yürürler. Gözleri fersiz ve donuktur. Bu burçta doğanlar sanki dünyaya yorgun ve meyus gelmişlerdir. Nadiren gülerler. Ferasetli ve akıllıdırlar. Zekaları nafiz olup ağır ve ciddi davranışlıdırlar. İlim meraklısıdırlar. Aynı zamanda sabırlı ve ketum olup efkar ve hissiyatlarını gizlerler. Bu burçta doğan erkekler iyilik yapmayı severler. Azim ve sebatları dağ gibi metindir. Akıllı ve edip, tedbir ve kıyaset sahibidirler. Her hususta başarılıdırlar. Acele iş yapmayı sevmezler. Ekabir indinde mü- mühteremdirler. Mütevazi, alçak gönüllü ve iddiasızdırlar. Hakkaniyeti severler. Çok uzun vadeli planlar yaparlar. Evet, bu burçta doğan erkeklerin doğdukları anda asıl yıldız olan Zühal'in diğer yıldızlara karşı olan durumuna göre üç ayrı vasıfa ayrılmaktadır. Birinci vasıf, yirmi bir Ocak ile otuz Ocak tarihleri arasında doğan erkeklerin asıl yıldızları olan Zühal, Zühre yıldızına bakar vaziyettedir. Bu vasıfta doğan erkekler kırmızıya çalar, beyaz tenli, orta boylu, balık etli, güzel yüzlü, gürce sakallı, muntazam ve uzunca kaşlıdırlar. Yüzlerinde ufak bir alamet bulunur. Sözleri tesirli ve çok güzeldir. Aynı zamanda tedbirli konuşurlar. Güzel şeyleri, zineti, güzel sesi, seslere karşı duyarlıdırlar. Güzel sesi ve ahengi severler. Çabuk darılır ve çabuk barışırlar. Eğer Zühre'nin iyi saatinde doğmuşlarsa zengin, kötü saatinde doğmuşlarsa bir o kadar fakir olurlar. Mevki sahibi kişilerle dostluk kurup faydasını görürler. Bu vasıfta doğanlar sevgilerini cömertçe dağıtırlar, sadıktırlar ve her işe intibak ederler. Bu vasıfta doğanlar kan deveranı, damla hastalığı, kramp, bacak, diş ve romatizmaya istatlıdırlar. Bu vasıfta doğanlar mavi veya menekşe rengi elbiseler giyer ve parmaklarında opal, zafir veya zümrüt taşlı bir yüzük taşırlar ise mizaçlarıyla ahenk ve uyum içerisinde olurlar. Bu vasıfta doğanlar katip, memur, mühendis, teknisyen, ruh doktoru, müzisyen, şair, aktör, ressam, öğretmen, yazar, müneccim veya kadın eşyaları imalatçısı olabilirler. İkinci vasıf, otuz bir Ocak ila dokuz Şubat tarihleri arasında doğan erkeklerin asıl yıldızları olan Zühal, Utarit'e bakar vaziyettedir.
Bu vasıfta doğan erkekler esmer tenli, ince vücutlu, uzunca boylu, mütenasip, ağız ve burunlu ve siyah gözlüdürler. Başlarından vurulmak veya düşmekten hasıl olan bir yara izi vardır. Yani bu vasıfta doğan erkekler başlarından hani illa vurulma ihtimali olacak diye bir kaide yok. Gene de dikkatli olsunlar diyor. Aynı zamanda herhangi bir yerden düşüp veya başka bir şekilde kafalarında yara izi bulunur. Bu vasıfta doğan erkekler akıl ve tedbir sahibidirler. Kararlarında sebatkar ve azimlidirler. Aynı zamanda güler yüzlü ve hoş sohbetlidirler. Sohbetleri dinlenir. Hile ve hurdaya da müttehittirler diyor, müstehittirler. Doğdukları saatte utarit uğurlu ise gayet zengin, eğer uğursuz ise ancak ölmeyecek kadar mal sahibi olurlar. İnsanları severler, iyilik etmekten zevk alırlar, sadık ve vefakardırlar. Başların, başladıkları işi sonuna kadar takibe alırlar. Her gittikleri yerde itibar sahibi olurlar. Bu vasıfta doğanların sıhhatleri umumiyetle iyidir. Fakat uzuvlarının hepsi hastalıklara istidatlıdır. Bilhassa mide, bağırsak hastalıklarından korunmaları gerekir. Bu vasıfta doğanlar siyah veya mavi renkli elbiseler giyip akik veya topaz taşlı yüzük takarlarsa mizaçlarıyla ahenk ve uyum içerisinde olacaklardır. Ee, meslek olarak bu vasıfta doğan erkekler öğretmen, memur, elektrikçi, yazar, mütercim, kitapçı, muhasebeci, matbaacı, postacı, doktor veya müneccim olabilirler. Ayrıca bunlara benzer işlerler, işlerde de muvaffak ve başarılı olacaklardır. Üçüncü vasıf on ila on dokuz <clears throat> Şubat tarihleri arasında doğan erkeklerin asıl yıldızları olan Zühal Ay'a bakar vaziyettedir. Bu vasıfta doğan erkekler beyaz tenli, orta boylu, kalın enseli, kalın baldırlı ve bacaklıdırlar. Çok konuşurlar ve sözlerini de dinletirler ama bir işte sebat etmezler. Durdukları yerde duramazlar. Hep yer değiştirmek isterler. Fesada mütemaildirler. Ahir ömürlerinde tövbe eder ve ıslah olurlar. Ee, o şekilde vefat ederler. Bu vasıfta doğanlar yardım etmeyi de severler. Fakat takdir edilmedikleri zaman çok üzülürler. Seyahat etmeyi severler. Sinir, melankolik ve ruh hastalıklarına istidatlıdırlar. Beyaz, mavi ve açık renkli elbiseler giyip parm- parmaklarına da kristal veya zafir taşlı yüzük takarlarsa mizaçlarıyla tam bir ahenk, uyum içerisinde olacaklardır. Bu vasıfta doğanlar insanlara faydalı olabilecek her türlü işte muvaffak olabilecekleri gibi doktor, psikolog, denizci, tüccar, ithalat ve ihraç, ihracatçı olabilirler. Tali burca göre sıralanan haneler bir, iki ve üçüncü vasıf genel olarak Kova burcu beyleri dinleyebilirsiniz.
Burcu Kova yıldızı Zuhal'dir. Hayat ve maişetiniz. Bu burçta doğanların hayatları iyi, maişetleri geniş, niyetleri saftır. Mal ve ticaretiniz. Burcu Balık yıldızı müşteridir. Bu burçta doğanlar alışverişte şanslıdırlar. Fakat önceleri zenginken sonra fakir olurlar. Ana ve baba münasebeti. Burcu Boğa yıldızı Zühre'dir. Bu burçta doğanları anaları babalarından daha çok sever. Onlar da annelerini çok severler. Babalarının neyse ellerine miras geçer. Miras yüzünden analarıyla aralarının açılması ihtimali vardır. Bu mirastan fayda görmezler. Geldiği gibi gider. Evlatlarınız. Bu Burcu İkizler yıldızı Utarit'tir. Bu burçta doğanların çoğu erkek olmak üzere beş çocukları olur. İlk çocukları kız olursa eğer doğdukları saatte asıl yıldızları Zuhal Utarit'e bakar vaziyette ise ilk çocukları erkek olur. Dört çocuklarının kendilerinden önce diyor rahatsızlanması muhtemeldir. Çocuklarından birinden çok hayır görürler ve ziyadesiyle memnun olurlar. Hastalık ve illetleriniz. Burcu Yengeç yıldızı Ay'dır. Bu burçta doğanların mizacına hakim olan soğuk ve rutubettir. Kan deveranı, kramp, romatizma, bacak, diş ve damla hastalığına istidatlıdırlar. Hastalıklarının çoğu ağır ve hazmı zor şeyler yemelerinden olur. Bu burçta doğanlar için ara sıra bal yemek, müsil almak, bal şerbeti içmek ve midelerini yormayacak şeyler yemek en iyisidir. Evlilik hayatı. Burcu Aslan yıldızı Güneş'tir. Bu burçta doğanların başından bir veya üç nikah geçme ihtimali vardır. Kadınlarla münasebeti sevdikleri ve ve kadınlar indinde makbul kişiler oldukları için haramla münasebetleri de çok olabilir. Kıskançlıkları dolayısıyla bir kadının kendilerine yedireceği zararlı bir şeyden çok zahmet çekerler diyor. Bu aşk hayatınız ile alakalı. Korku ve ölüm tehlikesi. Burcu Başak yıldızı Utarit'tir. Bu burçta doğanlar için bir yaşlarında ve otuz dört yaşlarında senenin talihi bu burca ve yıldızda olduğu zaman ölüm korkusu vardır. Bunları atlatırlarsa yetmiş yıl yaşarlar. Torunlarını kucaklarında büyütür ve saadet içerisinde mutlu mesut bir şekilde diğer tarafa göç ederler diyor. Burcu Terazi yıldızı Zühre'dir. Bu burçta doğanlar sık sık seyahat ederler ve bu yolculuklarından çok fayda görürler. Onlar için deniz yolculukları kara yolculuklarından daha hayırlıdır. Cumartesi günü yola çıkıp ve güneye doğru gittikleri bir yolculuktan çok fayda görürler e, diyor. Hacca gitme ihtimalleri vardır. İzzet ve ikbaliniz. Burcu, Burcu Akrep yıldızı Merih'tir. Bu burçta doğanlar halk arasında çok sevilirler. Eğer ehil iseler yüksek mertebelere çıkarlar. Ehil değillerse yine çevrelerinde sözü dinlenir kişi olurlar. Emel ve arzularınız. Burcu Yay yıldızı Müşteridir. Bu burçta doğanlar birçok ameller peşinde koşarlar. Emellerine sahip olmak için çok acele ederler ve en sonunda amellerine nail olurlar. Akıbetleri hayırlı ve selamettir diyor.
Düşman ve hasetçileriniz Burcu Oğlak, Yıldızı Zuhal'dir. Bu burçta doğanların düşman ve hasetçileri çoktur. Hep zarar vermeye çalışırlar fakat onlar hiçbirini mühimsemezler, önemsemezler ve Allah'ın izniyle galip gelirler. Bu burçta doğanlar için kadın ve erkek, eş, dost, ortak çalışma e, olarak diyor. Burcu ikizler, aslan, terazi, yay ve kova gibi mizacı ateş olanlar münasiptir. Burcu boğa, başak ve oğlak gibi tabiatı toprak olanlardan sakınmalıdırlar. Ayrıca düşmanlarının çoğu siyah veya beyaz tenli kimselerden olacağı için böylelerinden de sakınmalarında fayda vardır. Geriye renk mi kaldı diyeceksiniz ama <laughs> o şekilde. Büyük veya küçük bir dilekleri için cumartesi günü müracaat edecek olurlarsa muvaffak olurlar. Hayırlı madenleri gümüş ve kurşundur diyor. Yani herhangi bir dileğiniz, hacetiniz var ise cumartesi günü sizler için oldukça uğurlu olacaktır. Bu burçta doğanlar bol limonata içmeli ve sıcak şeyler yemelidirler. Yeni ay gördükleri zaman bir erkek yüzüne bakacak olurlarsa o ay kendilerine mübarek olur. Yattıkları zaman başlarını kıble tarafına koyacak olurlarsa rahat uyur ve her türlü kötülüklerden emin olurlar diyor. Evet sevgili Kova burcu beyleri. Ee, yani burada yazanlar harf harfine hepiniz olacak diye bir kaydı yok. Çünkü birinci, ikinci, üçüncü vasıf olmak üzere üç gruba ayrılmakta. Vasıf vasıf kendi doğum tarihinizin bölümünü dinleyebilirsiniz. Diğer kısımları da üç gruptan hani herhangi birinize çıkma ihtimali vardır diyelim. Gene biz güzellikleri, olumlamaları, uyanları e, kabullenelim. Olumsuzlukları da Rabbim hayra çevirsin diyelim. Beni buraya kadar dinleyen, izleyen kulaklarınız dert görmesin sevgili kovalar. Hoşça kalın, dostça kalın. Diğer videolarda görüşmek üzere. YouTube ailem destek vermeyi ihmal etmeyin ufak ufak yorumlar ile. Bay bay.